Kozal'a bir bakalım. Kozal'la bir başlayalım. Kozal'a da daha önceden ne demişiz? Ona da bir bakalım. Hem yardımcı olsun hem kendimizi test edelim. Ne demişiz, ne olmuş? Evet. Kozal 80 lira. Güzel. Güzel fiyat. Şimdi Kozal burada arkadaşlar trendinde. Bu trend ne trendi arkadaşlar? Bu trend hani uzun vade trendi değil. Belli bir dönemi kapsıyor. Bu dönemin trendi. Yani şu anda bu trendde hareket ediyor. Yani bu trend geçici olarak geçerliliği olsa da uzun dönemde geçerli olmayabilir. Evet. Şimdi biz ne yapacağız arkadaşlar? Uzun dönem trendini de çizeceğiz. Ne görünüyor? Şimdi alım yerinde çizeceğiz. Alım desteği yiyebileceği yeri. Ondan bahsediyorum şu anda. Evet. Acaba bu bunu kapsıyor mu? Evet. Burası güzel destek. Uzun vadeye göre de güzel destek. Kozal'ın güzel desteği. Şimdi başka ne görünüyor burada? Tamam. Kozal şu anda güzel desteğinde görünüyor açıkçası. Güzel destekte görünüyor. Kayabileceği ufak tefek yerleri var. Oranın önlemi alınabilir belki. Yani o ufak tefek yerde. Burası güzel destek. Sıkıntı yok. Ama ufaktan bir yeri daha var. Oraya da önlem alınsa fena olmaz. Yani görüp toplayabilir. Şurada yapmış ya şu hareketi. Bu. Şu hareket olmasa sıkıntı yok gibi ama bu hareketi yapma ihtimali var. Yani o da az da değil. %20 önlem alınsa fena olmaz. Yani bir %6'sı var desteğinde. %7'si var. %20 ama bir teyit edelim bunu biz. Şimdi bu şekilde olmaz bu. Bu bu şekilde olmaz. Bunu bir teyit edeceğiz biz. Kozal'a bir bakacağız. Kozal. Evet. Şimdi Kozal'ın arkadaşlar performansı ne durumda ona bir bakalım. Kozal'ın performansı zayıf gibi arkadaşlar. Bir geri çekilme düzeltmesi var. Düşündüğüm gibi. Bu düzeltme nereye kadar olabilir? Ona bir bakalım hemen. Burada bir destek yapmış görüldüğü gibi. Bir zayıflık var. Yarın enflasyon rakamları iyi gelirse belki endekste iyileşmeler olur. Yani belki iyi gelir arkadaşlar. Bilemeyiz şimdi. Enflasyon rakamları önemli. Şunu da bir çizelim de bir saniye. Evet. Şimdi Kozal'ın arkadaşlar burada bir düzeltmesi var. O düzeltmeyi yapacak gibi sanki. Geri çekilmesi %2, %3 yani %4'e kadar geri çekilmesi söz konusu olabilir. Son durumu bu. Şimdi burada zaten bir trendi var bunun. Böyle bir trendi var. Böyle bir trendi var. Bir de şurada görmüş olduğu zirve seviyeleri var. Bu bantta tabii. Bu şu anda mevcutta yani geçmişe yönelik değil bu. Yakın zaman bandı. Şimdi geçmişe yönelik bakarsak bunun evet bakın burayı kesiyor. Burayı kesiyorsa demek ki buraya kadar önlem alınması lazım. Alınması lazım. Yani Kozal'da aşağıda gelebileceği seviyeleri var. Acaba az önce söylediğimiz %20 seviyeleri olabilir mi?
Evet, oralara gelebilir diyor. İşte burada da bir trendi var. Bakın. Şimdi burada ben iki tip trend çizdim. Birisi yakın zaman için, birisi geçmişe dayalı. Yani önceden gelen verilere dayalı. Yani buralar güçlü destek dirençler. Şimdi yakın zamandaki destek dirençle güçlü zamandaki güçlü eski döneme ait destek direnç eğer birbiriyle kesişme yapıyorsa arkadaşlar, oraları hisselerin gelebileceği ve tepki alımı yapabileceği, hatta yükseliş yapabileceği yerlerdir arkadaşlar. Ben şimdi Kozal'da ne gördüm biliyor musunuz arkadaşlar? Kozal'da bir zayıflık var. Bu zayıflık arkadaşlar %3'e kadar söz konusu ama aşağıda önlem alınması gereken bir %10'a kadar bir yer var arkadaşlar. %10. Ya burası önlem alınması gereken bir yer. Niye? Yani kısa bandında görünmese bile uzun bantta önlem al diyor. Yani oraya kadar geri çekilebilirim diyor. Yani şu %3'te bakarız. Belli olur gerçi ama ben şimdiden baktığım için %10'u da yazayım. Siz %3'te yine sorarsınız, bakarız. Şimdi geri çekilmenin önlemini alıp daha sonra oradan tepki alımı beklenebilir. %3'te de tepki alımı yapabilir. Şimdi bir bakalım arkadaşlar. Bir %3 gördük. %3 buradaki destek seviyesi, tamam. %6 veriyor. %4 hatta. %4'tü değil mi? %4. 76'lar görünüyor. Aşağıda gelebileceği seviyesi ne dedik? %10'a kadar. Demek ki burada spekülatif bir 71'lere kadar, 72'lere kadar gelebileceği yerleri var. Yani oraların önlemini almak lazım. Şimdi Kozal'ı bir notumuzu alalım hemen. Kozal'a notumuzu alalım. Şimdi ne dedik? %3 civarı dedik. Tam netleştirelim bir saniye. O rakamları netleştirelim. %3 nereye geliyor? 78'ler civarı. 78 hatta 77 50'ler diyesim var. 77 50 ve %10'a kadar. 77 50 ve 71 50 diyebiliriz. 72 hatta. Şöyle yani. 77 50 ve 72'lere kadar önlem alınsa fena olmaz gibi. Şimdi Kozal'ın hedefi var mı? Şimdi hedefi arkadaşlar önce düzeltmesi var. O düzeltmeyi yaptıktan sonra illaki tabii ki de oradan tepki alımı yapabilir. Şimdi tepki alımı yaparsa ne olur? O dediğim kötü seviyelere falan gelirse ne olur? Burada tepki alımı yapar. Bakın burası destek. Buradan da belki dönüş yapabilir. %3'ten. Yani orada endeksin durumu da önemli. Ama Kozal'ın trendi belli zaten arkadaşlar. Kozal bir trendde yükselişini devam ettiriyor. 100 endeksine göre değerlendirdiğimiz zaman Kozal her zaman yükselişte. Bu geri çekilmeleri sınırlı geri çekilmeler, yani geçici geri çekilmeler gibi. Kozal bu düzeltmelerini yaptıktan sonra artık %3, %10'a kadar önlem alıp daha sonra arkadaşlar en basit kısa bandına göre değerlendirirsek ileride gitmek istediği seviyeleri var. Tabi buralarda dirençleri de var. Yani %15'e kadar yükselişi var. Öncelikle ama %7, %7. Şimdi düşüş trendinde olan bir hisse olduğu için ben en fazla %7'yi veriyorum şu anda. Tekrar bakarız. Yani bu düşüşünü yaptıktan sonra tekrar %7'ye kadar yükseliş yapabilir. Ha şöyle bir durum olabilir. %7'yi önce görür sonra düşer.
%7'yi önce görür. Daha sonra düşebilir. Yukarıda arkadaşlar 85'ler seviyesi, 86'lar seviyesi, direnç seviyesi. Tekrar inceleriz dilerseniz arkadaşlar. Tekrar sorarsınız. 86'ları yazalım biz buraya. Yani 85-86 o civarlar direnç seviyesi. Aşağıda 77, 50 ve 72'nin önlemini almak lazım. Ne dedik? Performansında biraz zayıflık var. Bir düzeltme yapmak istiyor. Bu düzeltme de 72'ye kadar olabilir diyor en fazla yani. Evet. Peki Kozal'a daha önceden biz ne demişiz? Ona da bir bakalım. Evet. Daha önce bayağı olmuş bakmayalı herhalde. Evet. Bayağı olmuş. Şu anda bulamadım. Neyse durum bu şekilde arkadaşlar. Kozal'ı tekrar bakarız. Değerlendiririz. Şu an durum bu. Evet. Peki. Sıradaki hissemize geçelim arkadaşlar. Ya şimdi bu hissenin arkadaşlar şimdi takdir edersiniz ben hani daha sonra bakamayacağım için en kötü seviyesini veriyorum. Şimdi ne dedik? 76 mı dedik? Yani oralara gelmek istiyor dedik zaten. Onun altına orada bakarsak tespit edebiliriz ama hani bakamadığımızı varsayarsak ben en kötü yerini veriyorum ki hani oranın altına kırarsa oraya gelebilir. Belki oradan dönebilir ama belli olmaz ama ben görüntülediğim bu. Her zaman bakamıyoruz size. Şimdiden bilginiz olsun diye o bilgiyi de paylaşma gereği duydum. Evet. Bence öyle yani. Şimdi Kozal'a baktık, tamam. Kozal'ı